Hocam çok jenerik oldu böyle ya. Hocam şöyle bir tur atayım mı?
Teknofest tarafından bu yıl düzenlenecek olan Robotaksi Binek Araç Yarışması'na katılacak olan teknoloji takımları son hazırlıklarını tamamlayarak finalde boy gösterecek. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin teknoloji takımları olan Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi OVAT ve İsarevo takımları da finalde hem diğer rakipleriyle hem de birbirleriyle yarışacak. Daha önceki yarışmalarda üçüncülük elde ettiklerini anlatan Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi OVAT takımı kaptanı, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisi Taha Yıldız, bu yılki yarışmada birinciliği hedeflediklerini söyledi. Tasarladıkları araç hakkında da bilgiler veren Yıldız şöyle dedi.
Takımımız 16 kişiden oluşmaktadır. Teknofest Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'na katılıyoruz. Amacımız sürücüsüz bir araçta parkuru takip etmesi, şeritleri, tabelaları takip ederek sürücüsüz parkuru tamamlaması. 16 kişi bulunmakta. Yazılım, mekanik ve elektronik olarak 3 ana birime ayırdık. Bir de sponsorluk ve basım yayın ekibimiz var. 2020 yılında Teknofest Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması üçüncüsü olduk. Aynı zamanda en iyi takım ruhu ödülü aldık. 2022 yılında da üçüncü olduk ve aynı zamanda en iyi takım ruhu ödülünü aldık. Bu yıl Teknofest 2023 Robotaksi yarışmasında parkur geçen seneye göre biraz daha farklı. Her sene parkurumuz daha da zorlaşıyor. Yani yarışmamız zorlaşarak devam ediyor. Bu sene de hedefimiz birincilik. Aracımız iki tane DC motordan oluşmakta. Ön motor sürücüsü olduğu için kendi başına hareket etmekte. Arka motorda bir tane itki motorumuz var. Aracımız tamamen elektrikli. Z kamera, mesafe sensörü, ondan sonra çeşitli bazı sensörler daha var. Otonom olarak sürüşüne devam edebilmesi için. Bundan sonraki hedeflerimiz takımımızın devamını sağlayıp üniversitemize başarılarımızın devamını getirmek. Rektör hocamız ve dekanlığa aynı zamanda bize sundukları destekler için çok teşekkür ediyoruz.
Üniversitenin bir diğer teknoloji takımı olan İsarevo'nun takım kaptanı Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisi Arif Tarakçı, tasarladıkları araçla İsarevo 67 isimli araçla bu yıl ilk kez Robotaksi Otonom Binek Araç yarışmasına katılacaklarını anlattı. Tarakçı şöyle dedi.
Merhaba, ben Arif Tarakçı. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. İsarevo takımının takım kaptanlığını yürütüyorum. Bu sene takım olarak Robotaksi Otonom Binek Araç yarışmasına katılıyoruz. Takımımız 10 kişiden oluşmakta.
Üç ana birime ayırdık takımımızı. Elektrik, yazılım ve mekanik olarak. Çeşitli görevler aldık ve bu sene ilk defa katıldığımız Robotaksi Otonom Binek Araç Yarışması'nda bu aracı ortaya çıkardık. İki adet rapor aşamasından geçtik. ÖTR puanımız 86 idi. KTR puanımız da 74,5'tu. Test videosu yüklememiz gerekiyordu. Bugün de test videosunun sonuçları açıklandı. Onu da başarıyla geçtik. Haftaya İzmit'te pistte yarışıyor olacağız. Hedefimiz aracımızı geliştirip otonom olarak daha iyi bir şekilde hareket etmesini sağlamak, atölyemizi geliştirmek, takımımızı geliştirmek ve çeşitli yarışmalarda yine aynı şekilde başarı elde etmek.